Hocam benim öğrendiğim kadına, kıza bakmamak. Ben ergenlik döneminde ve gençliğimde kızlarla konuşamazdım. Daha önce söyledim. Bütün ergenliğim kızlardan kaçınarak geçti. Halbuki ergensin. İlla ki bir isteğin, arzun oluyor. Lisede kızlara içim giderdi ama yakınlaşmaya cesaret edemezdim, utanırdım. Rahatsız olmalarından, yanlış anlamalarından korkardım. Hep kaçındınız ve çekindiniz yani. Evet, bunun en büyük örneği evliliğim mesela. Arkadaşların aracılığıyla Meryem'le tanıştım ve evlendim. Anlıyorum, yetişmiş olduğunuz ortam cinsellikle ilgili konuları konuşma imkanı vermemiş ve sizin kadınlarla etkileşimlerinize engelleyici bir etki yaratmış. Hatta bu tutumunuz eşinizle olan ilişkinize de yansımış. Eşim veya başka bir kadın, mesafeli kalıyorum. Kadının kutsal olduğunu, bakmanın ve yaklaşmanın günah olduğunu düşünüyorum. Sevgili Ertuğrul Taş ve sevgili Mustafa Çağlar hocalarımın yazdığı Erkek Cinsellik İstemezse isimli kitaptan bir bölüm okudum.